Troll On The Game ekranlarına hepsi arkadaşlar, ben Emirhan. Bugün arkadaşlar e, beda yani program kullanmadan nasıl intro yapacağınızı göstereceğim. E, ilk başta, hatta kapatayım, baştan açayım. Hmm, Google'a Panzoid yazıyorsunuz. Dur, caps açık kalmış. Panzoid yazıyorsunuz. Ondan sonra ilk çıkan site bu, zaten açıklamaya linkini koyacağım. Tıklıyorsunuz. Burada Clipmaker iki var. Ona tıklıyorsunuz. Ee, sonra burada template introlar var. Mesela şurada name yazıyor. Buna tıklayalım. Açılsın. Açıldı. Sonra obje diyoruz. Object. Sonra aşağı iniyoruz. Nerede? Ha, text name yazıyor. Bu text kısmına geliyoruz. Mesela ismi ne yapacağız? A S D F mesela kanalın ismi. A S D F yapıyoruz. Buraya geliyoruz. Aa, dur bir dakika. Yine A S D F yapıyoruz ama bu kısımda aşağı inip Update Preview dememiz gerekiyor. Update diyorum mesela. Oldu sanırım. Bakayım, olmuş aynen. Ondan sonra bu kısımda yine aynısını yapıyoruz. A S D F diyoruz. Aşağı iniyoruz. Update Preview diyoruz. Evet, geri geldim. Hmm, ilk kısmında A S D F yapıyoruz. Sonra mesela oynat diyelim. Bu da akıcı olacaktır indiğinde. Sonra download kısmına geliyoruz. Format falan seçiyoruz. Start video render diyoruz ve indiriyor. Bu kadar. Yapacağımız şey bu kadar. Onun dışında banner yapımını da göstereyim. Banner değil aslında, pek bannerlık şeyler göremedim ben. Backgrounder üç diyoruz buradan. Hmm, burada hazır template şeyler var. Mesela şunu seçelim mesela. Ondan sonra text and image, sonra Panzoid'in üstüne tıklıyoruz mesela. Bunu da A S D F yapalım mesela. Sonra aşağı in. Ha tamam, bunda ona gerek yok herhalde. Aynen, A S D F oldu, bu kadar. <laughs> Yani bunun pek güzel bannerlar bulamadım burada açıkçası. Ee, başka göstereceğim bir şey yok. Daha fazla video için aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bir dakika. Hoşça kalın. Bay bay.